Merhaba arkadaşlar. Bugün Geo Matik olarak sizinle iki bin on altı Y G S matematik çıkmış sorularını çözeceğiz. Y G S sadece bilgi sınavı değildir. Y G S aslında zamanı iyi kullanma sınavıdır. Sonuçta yüz altmış dakika ve yüz altmış soru. Buna göre her şeyinize dikkat edeceksiniz. Peki bunu nasıl yaparsınız? En önemlisi kısa yolları iyi bileceksiniz. Ve sorunun cevabına olabildiğince kısa bir şekilde ulaşmaya çalışacaksınız. Ve sınavda moralinizi her zaman yüksek tutacaksınız. Motivasyonunuz çok iyi olacak ve bir iki soruda hemen burnunuz düşmeyecek. Geldik sorulara. Birinci soru bildiğimiz rasyonel sayılar sorusu. Hemen paydaları eşitliyorum. dört, üç. Burada direkt ne yapabiliriz? Çarpım yapabiliriz. Çarptım. otuz iki bölü on iki eksi yirmi yedi bölü on iki çarpı dört kere beş yirmi, dört ile topladım yirmi dört bölü beş. otuz ikiden yirmi yedi çıkarırsam beş bölü on iki çarpı yirmi dört bölü beş. beşler sadeleşsin, on ikiler yirmi dört sadeleşsin. Cevabımız ne? iki bölü birden iki. Geçtim. Bir üslü ifade sorusu. Öğrencilerin aklına ilk gelen şey üstteki eksiği yok etmek için sayıları ters çevirmek oluyor. Ama bu size en azından bir otuz saniye kaybettirir. Peki bu soruda ne yapacağız? Ben şunu biliyorum. A çarpı B üzeri x olursa bu A üzeri x çarpı B üzeri x'tir. Yani üssü dağıtabilirim. Buradaki altıya dikkat edin. altı nedir arkadaşlar? üç çarpı iki. O zaman ben ne yapıyorum? Direkt altı yerine iki çarpı üç üzeri eksi sekiz yazdım. dokuz da üçün karesi değil midir? üçün karesinin dördüncü kuvveti. Bu arada iki üzeri iki üzeri eksi altı yazalım. Peki bu üssü ne yapabiliyorduk? Dağıtabiliyorduk. Hadi dağıtalım. iki üzeri eksi sekiz çarpı üç üzeri eksi sekiz. üç üzeri ikinin dördüncü kuvveti üssün üssü olduğu zaman ne yapılır? Sayılar çarpılır. üç üzeri sekiz bölü iki üzeri eksi on iki. üç üzeri eksi sekiz ile üç üzeri sekiz birbirini ne yapar? Götürür. iki üzeri eksi sekiz, iki üzeri eksi on iki. Tabanlar aynıysa bölme işlemi varsa çıkarma yapılır. Ama paydadaki eksi yukarı çıkarken işaret değiştirir. Artı on iki oldu. O da iki üzeri dörttür. iki üzeri dört de zaten on altıdır. Dikkat edin, hemen ters çevirmeye kalkmayın. Bunu üç çarpı iki olarak yazacağınızı düşünmeniz gerekiyor.
Geçtim. Bir köklü ifadesiyle devam ediyoruz. Evet, öğrenci ne yapacak? Bunu görürse eşlenikle çarpıyor. Bunu görürse üç kök üç yazmaya çalışıyor. Ya bir dakika bekle, belki başka bir şey var. Dikkat edin. Burada ben direkt çarpma yaparsam, kök üçü de kök yirmi yediyi çarparsam seksen bir olur. seksen bir nedir? dokuzdur. Aa, çok güzel. O zaman on ikiye bile dokunmuyorum. Kök üç ile kök yirmi yediyi çarpıyorum. Hadi sizin için şöyle yazayım. Kök seksen bir artı bir bölü kök üç eşittir. Kök on iki bölü seksen bir ne diye çıkar? dokuz. dokuz artı bir on bölü kök üç. E, birinciyi aynen yazdım. Kök on iki bölü bir çarpı ikinciyi ters çevirip çarptım. Kök on iki ile kök üç çarparsam kök otuz altı bölü on. otuz altı da altı bölü on oldu. Hadi bunu da iki ile sadeleştirelim. üç bölü beş. Cevabım üç bölü beş. Dikkat edin, yirmi yediyi ve kök üçü çarptığım zaman seksen biri görüyorum. seksen bir de dokuz diye çıkıyor. Geçtim. Bir faktöriyel sorusu. Dikkat edin. Burada altı faktöriyel, yedi faktöriyel, sekiz faktöriyel ve sekiz faktöriyel var. Ne yapıyorduk? Her zaman en küçük faktöriyele benzetmeye çalışıyorduk. E sekiz faktöriyeli açalım. sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel eksi yedi faktöriyelde yedi çarpı altı faktöriyel. altı faktöriyel zaten kendisi gibi duruyor. Bölü sekiz faktöriyel de açalım. sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel. Şimdi ne yapacağız? altı faktöriyeller aynı olduğu için bunun parantezine alabilirim. altı faktöriyel çarpı, hemen çarpalım. sekiz çarpı yedi elli altı. Burada bir tane yedi var. Burada aman ha, her zaman bir olduğunu unutmayalım. Bölü sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyel. E burada altı faktöriyeller birbirini yaptı? Sadeleştirdi. elli altıdan yedi çıkardım kırk dokuz, bir çıkardım kırk sekiz bölü sekiz çarpı yedi. Sadeleştirelim kırk sekizde sekizi. Cevap altı bölü yedi. Geçtim. Ha. Sayı basamakları sorusu arkadaşlar. Burada öğrenci gördüğü zaman hemen çözümleme yapıyor. Aslında haklı da. Biz de öyle öğretiyoruz. Ama çözümleyelim bakalım ne çıkıyor. Ben birinciyi çözümlüyorum. yüz A artı on C artı B artı on A artı C eşittir. Bunu da çözümleyelim. üç yüz artı on B artı C. Ha, ne kadar şirin duruyor, görüyor musunuz? C'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. B'nin bir tarafını, bir tanesini buraya atalım. yüz A, on A daha yüz on A.
Artı on C var. B'yi buraya atmıştık. üç yüz artı dokuz B. Aman buraya dikkat edin şimdi. B ile C'yi topluyorum, C oluyor. Allah Allah, bu nasıl bir şey? Dikkat edin. Sıfırla bir sayıyı toplarsam ancak aynı sayı yapar. O zaman B zaten sıfırdır. Yani burada B sıfır. O zaman bunu hiç almama gerek yok. Burayı ne parantezine aldım? on parantezine aldım. on bir A artı C eşittir üç yüz. Sıfırlar birbirini sadeleştirdi. Dikkat edelim. on bir A artı C eşittir otuz. Şimdi buraya dikkat edelim. A ve B rakam. on biri bir rakamla çarpıyorum. C ile topluyorum otuz. O zaman A otuzu geçme. on bir ile A'yı çarptığım zaman otuzu geçmemeli. O zaman kaç verilir? iki. yirmi iki. Geriye ne kaldı? sekiz. iki ile sekiz çarp. Cevap kaç? on altı. Ama yani şu kadar işlem var. Dikkat edin. Bunu başka nasıl çözebilirdik? Yazıyorum. A C sıfır. B yerine sıfır koydum. A C topladım. üç. B yerine sıfır koyuyorum. C. Arkadaşlar şimdi A üç olarak gelmiş. O zaman A iki tane değer alabilir. Ya üçtür ya da ikidir. Neden? Çünkü buradan elde verirse burası üç olması için bir çıkar. A iki olur. Elde vermezse A üç olur. Ama dikkat edin, C ile A toplanmış sıfır olmuş. Yani on olmuş, buraya bir tane elde vermiş. O zaman A ikidir. A'ya iki verdiğim zaman on olması için C'ye de kaç verirsin? sekiz verirsin. Yani C sekiz, A'da iki oldu. Çarparsam kaç olur? Yine on altı. Yani aslında bu kadar işlem çok gereksiz olmuş ve zaman kaybı. Geçtim. Evet. Nitelikli bir köklü ifadede sıralama sorusu. Dikkat edin arkadaşlar. Kök iki var. Kök kırk beş var. Bunu kök dışına çıkarmak istiyorum. Ne yapıyorduk? dokuz çarpı beş yazarsam gayet güzel bir şekilde kök dışına çıkar. Kök iki artı üç kök beş. Burada bir tane kök beş var. Burada da dokuz çarpı ikiden üç kök iki. Buraya dikkat edelim. Kök sekiz, dört çarpı iki, yirmi, dört çarpı beş. Yani iki kök iki artı iki kök beş. Arkadaşlar şimdi dikkat edelim. Hepsinde birer tane kök iki var. Hepsinde birer tane kök beş var. Yani bu kök iki artı kök beş artı iki kök beş. Bu kök beş artı kök iki artı iki kök iki. Geriye kalanı yazıyorum.
Bu da kök iki artı kök beş yazarsam birer tane daha kök iki artı kök beş kalır. Ya zaten bu sayıların buraları aynı. Demek ki bunların büyüklüğünü ve küçüklüğünü sıralarsam A, B, C'yi sıralamış olurum. Hadi bunu biraz daha açalım. Kök beş ile kök beşin toplamı, kök iki ile kök ikinin toplamı, bu da zaten kök iki ile kök beşin toplamı. Şimdi bunları sıralayalım. Ya kök beş artı kök beş, kök iki kök iki, kök iki kök beş. Bunların en küçüğü B. Ondan sonra ne gelir? C. En büyük kök beş ile kök beşin toplamı A. Yani cevabım B, C. Hemen işaretledik ve geçtik. Evet, X ve Y gerçel sayılar için üç küçüktür x küçüktür on iki, x bölü y üç bölü iki olduğuna göre y'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar bu şekilde bir oran gördüğüm zaman hemen dayanamayıp ben x'e üç k, y'ye de iki k'yı veriyorum. üç k, y'de kaç k? iki k. Dikkat edelim, x'in aralığı bize verilmiş mi? Evet. Hemen yazalım. üç ama x yerine ne yazıyorum? üç k yazıyorum. üç k küçüktür on iki. Böldüm üçe. bir küçüktür k, o da küçüktür dört. Hepsini üçe böldük ama. Yalnız y kaç k'ydı? iki k. O zaman bunu bir de iki ile çarpalım. iki küçüktür k, iki k, o da küçüktür sekiz. E zaten iki k y değil miydi? Demek ki y iki ile sekiz arasında değerler alıyormuş. O zaman y'ye kaç verebilirim? üç verebilirim, dört verebilirim, beş verebilirim, altı verebilirim, yedi verebilirim. yedi, on üç, on sekiz, yirmi iki, yirmi beş. Hop, yirmi beş işaretledik ve geçtik. O çarpanlar ayırma sorusu. Arkadaşlar gidiyor, bunları ne yapsak, iki kare farkı mı yapsak, gruplandırma mı yapsak deyip düşünüp duruyorlar. Aslında kısa bir çözüm var ama biz yine de şu çarpanlara ayırmayı bir yapalım. Dikkat edin. Bu ikisini x kare, bu ikisini de y kare parantezine alabiliyorum. O zaman gruplandırma yapayım diyorum. Burayı x kare parantezine aldım. Ne kaldı? X kareyi alırsam geriye x kare kaldı. Burada bir tane y kaldı. Burayı da eksi y kare parantezine alayım. Dikkat edin, burada ne kaldı? X kare. Burada artı y kaldı. Arkadaşlar eksi y kare parantezine aldığım için bu iki işarette neye döndü? Artıya döndü. Bölü x küp artı xy. Burayı ben de parantezine alabilirim. X parantezine alırsam x kare artı y. Burayı da eksi y parantezine alalım. Yine x kare artı y. Dikkat edin, çarpım durumunda ortak olanların hemen parantezini alıyorum. Yani x kare artı y parantezini alıyorum. Burada ne kaldı? X kare. Burada ne kaldı? Y kare. Bölü. Burayı da x kare artı y parantezine alıyorum. X eksi y. Hop, bunlar sadeleşsin. Oo, iki kare farkı.
Çok önemli. Her sınavda mutlaka sorusu gelir. X kare eksi y kareyi nasıl yazıyorduk? X eksi y çarpı x artı y. Bölü bir de ne var? X eksi y. Bunlar birbirini götürdü. O da eşittir x artı y. Şimdi arkadaşlar bu kadar işlem yaptık ve bunu görmeme ihtimalinde var. Ya da çarpanları ayırmayı tam olarak bilmeyen arkadaşlar. Dikkat edin, sonuç x artı y zaten. Ama burada neyi soruyor? Sadeleşmiş biçimi. Sadeleşmiş biçimi sorularında direkt ne yapabilirsiniz? X yerine iki, y yerine üç veriyorum. Yani sayısal değer veriyorum. Biraz işlem kabiliyetin varsa soruyu hemen bulabilirsin. Bakalım. iki üzeri dört kaç? on altı. Artı ikinin karesi dört çarpı yanında bir üç var. Eksi ikinin karesi dört çarpı üçün karesi dokuz. Eksi üçün küpü yirmi yedi. Bölü ikinin küpü sekiz artı iki çarpı üç eksi dört çarpı üç eksi iki, üçün karesi dokuz. on altı, on iki daha yirmi sekiz. dört kere dokuz otuz altı. yirmi sekizden otuz altı çıkardım. Eksi sekiz. Eksi sekiz yirmi yedi daha eksi otuz beş yaptı. sekiz, altı daha on dört. on iki çıkardım iki. Bir de dokuz çıkardım eksi yedi. Cevap kaç? beş. İyi de hocam cevaplarda beş yok. Tabii olmaz. X yerine kaç koyacağım? iki. Y yerine kaç koyacağım? üç. X yerine iki koyarsam bu beş eşit olmadı. üç koyarsam bu da olmadı. iki çarpı üç altı. O da olmadı. iki eksi üç bu zaten olmaz. iki artı üç beş. Demek ki cevabım zaten buymuş. Yani neymiş efendim? Sadeleşmiş biçimi sorularında direkt X ve Y'ye değer verebilirsin. Aman ha, bir ve iki gibi değerler vermeyi çok tercih etmeyin. Niye? Çünkü şıklar aynı çıkabilir. Şıklar aynı çıkarsa tekrar değer vermek zorunda kalabilirsiniz. O yüzden biraz daha iki üç gibi sayılar verirseniz kesin sonuca ulaşırsınız. Geçtim. Oran orantı sorusu. Dikkat edin, A artı C bölü B üç bölü iki, B bölü C üç bölü dört. Arkadaşlar size oran soruyor. O zaman ben birinci olarak şunu yapsam. B'ye direkt üç, C'ye direkt dört verebilirim. K bile vermeme gerek yok. Niye? Çünkü oran soruyor. B'ye üç dedim, C'ye dört dedim. Hadi gidelim yukarıda yerine yazalım. A artı dört bölü üç eşittir üç bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaptım. iki A artı sekiz eşittir dokuz. sekiz attım. iki A eşittir bir. A eşittir bir bölü iki. Bize ne soruyordu? A bölü B. A'yı bir bölü iki buldum. B de zaten üçtü. E birinci aynen yaz. Bunun paydasını bir kabul edersem ters çevir çarp. bir bölü iki bir bölü üç. Cevap nedir? bir bölü altı. Ama burada ilginç bir çözüm daha var. O da şu. Şuraya çok dikkat edelim. Paydaları ayırırsam, yani ben bunu A bölü B artı C bölü B şeklinde yazarsam, bana ne vermiş? B bölü C'yi üç bölü dört vermiş. O zaman C bölü B de dört bölü üçtür.
Yani şurası aslında dört bölü üç. Yani bu A bölü B artı dört bölü üç eşittir üç bölü iki. At bunu bu tarafa. A bölü B eşittir üç bölü iki eksi dört bölü üç. E paydaları eşitlersem üçe iki, dokuz, sekiz çıkardım bir bölü altı. Yine aynı sonuca ne yaparsın? Ulaşırsın. Bence daha güzel bir çözüm. Ama o anda görmek biraz zor. Geçtim. Yine bir üslü ifadeler sorusu. Daha doğrusu üslü ifadelerde eşitlik sorusu. Eğer arkadaşlar tabanlar aynıysa üstler de birbirine nedir? Eşittir. İyi de hocam burada tabanlar aynı değil ki. Aa, hatırlarsanız şunu ilk sorularda öğretmiştik. A çarpı B üzeri x ifadesi varsa, arada çarpma varsa ben bunu dağıtabilirim. İyi de ne işimize yarayacak? Bakalım. on iki nedir? dört çarpı üç. Hmm, işimize yarayacak galiba. üç üzeri x çarpı üç çarpı dört üzeri iki eksi x eşittir on sekiz. Dağıtalım bunu içeriye. üç üzeri x çarpı üç üzeri iki eksi x çarpı dört üzeri iki eksi x eşittir on sekiz. Tabanlar aynıysa üstler ne yapılır? Toplanır. X ile iki eksi x'i toplarsam x'ler zaten birbirini götürür. Ne oldu? üçün karesi. dört üzeri iki eksi x eşittir on sekiz. E zaten üçün karesi dokuz. dokuz ile on sekiz sadeleştir. Ne kaldı? iki. dördü ne diye yazıyorum? iki üzeri ikinin iki eksi x'inci kuvveti ikiymiş. Evet. Burada son hamle. Üssün üssü olduğu zaman ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. dört eksi iki x eşittir iki üzeri bir. Üsler birbirine ne olmak zorunda? Eşit. Niye? Tabanlar eşit çünkü. E iki x'i bu tarafa atayım. biri bu tarafa atayım. dört eksi bir eşittir iki x'e. X de zaten üç bölü ne çıkar? iki çıkar. Geçtik. Yine bir köklü ifadeler sorusu. bir bölü iki kök x dört bölü kök içinde sekiz x eşittir altı verilmiş. Şimdi arkadaşlar gidip bunu eşleniğiyle falan çarpmıyoruz gene. Biraz saçma gelebilir ama paydaları eşitlemek için ben burayı kök dört ile çarpsam. Niye? sekiz x kök dört ile iki x'i çarparsam yine sekiz x olur. Ve çok güzel olur bak. Ne oluyor? Payla payı çarptım. Kök dört bölü kök sekiz x artı dört bölü kök sekiz x eşittir altı. Kök dört nedir? iki. iki artı dört altı bölü kök sekiz x eşittir altı. Ya altının paydası zaten kaç? bir. E altı altıya eşitse demek ki bu da bire eşit. Kök sekiz x eşittir bir ise dikkat edin yani sekiz x birdir. X kaçtır? bir bölü sekiz. Cevabımız bu. Hadi size bir kolaylık daha ve üniversite Y G S taktiği arkadaşlar. Dikkat edin. Her zaman yapılan bir şeydir. Sonuç tam sayı.
Şimdi sonuç tam sayı çıkıyorsa ve burada köklü ifade varsa kesinlikle ve kesinlikle bu ifadelerin de dışarı çıkan bir şey olması lazım. Yani kökten kurtulması lazım. Şimdi köklü olarak ne var? Bir tane iki x var, bir tane de sekiz x var. Şıklara bakıyorum. bir bölü iki. Bunun yerine bir bölü iki koyarsam ikiler gider, bir dışarı çıkar. bir bölü iki koyarsam dört dışarı çıkar. Cevabım bu olabilir. bir bölü dört koyarsam iki ile bir bölü dörtü çarp bir bölü iki dışarı çıkmaz. Demek ki bu olamaz. bir bölü altı koyarsam ya iki ile bir bölü altıyı çarparsam bir bölü üç hayatta kök dışına çıkmaz. bir bölü sekizi koyuyorum. bir bölü sekiz koyarsam bir bölü dört dışarı bir bölü iki diye çıkar. Bu da bir olur. Bu da olabilir. bir bölü on ikiyi koydum. iki ile bir bölü on ikiyi çarparsam bir bölü altı dışarı hayatta çıkmaz. Demek ki üç şıkkı eleyebiliyorum. Kaldı iki şık. E ne yapacağız hocam? Gideceğim bir tanesini deneyeceğim. Sizin için doğru olmayan cevabı deneyim. bir bölü kök içinde iki çarpı bir bölü iki artı dört bölü kök içinde sekiz çarpı bir bölü iki. Acaba altı mı? İkiler gitti. bir kök dışına bir diye çıktı. dört bölü kök dört eşittir. altı mı diye bakıyoruz. bir artı burası nedir? iki. dördü ikiye bölersem iki. Cevabım kaç? üç. E altı eşit mi? Hayır. O zaman cevap bu değil. Cevap neymiş? bir bölü sekiz. Yani burada bakacaksın. Tam sayı mı? Evet. O zaman buradaki köklü ifadeler kesinlikle kökten kurtulan bir ifade olması gerekiyor deyip soruyu çözdük. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Moralinizi, motivasyonunuzu asla kaybetmeyin.